Merhaba sevgili terazi ve yükselen teraziler. Dilerim Ocak ayını tüm güzellikleriyle geçirdiniz. iki Şubat haftasında sizleri neler bekliyor hep birlikte bakalım. Gökyüzünün tüm estetiğini ve adaletini yeryüzüne indirmeye hazırlandı, oldukça hacimli bir dönem. Hem ruhsal dünyanızda hem de maddi düzlemde taşların yerine oturduğunu göreceksiniz. Kariyer, hedefler ve iş dünyasında profesyonel dönüşüm zamanı. Kariyer evinizde hareketlilik yüksek. Teknolojik ve toplumsal değişimler, sizin diplomasi yeteneğinizle birleşiyor. Pazartesi ve salı günleri, iş hayatınızda, kiminle çalıştığınızın, ne yaptığınızdan daha önemli olduğu bir atmosfer var. İlişkileri yönetme beceriniz, üst düzey yöneticilerin veya önemli müşterilerin dikkatini çekecek. Terfi beklentiniz varsa ya da yeni işe girmek istiyorsanız, yapacağınız görüşmelerin temeli çok sağlam. Sadece çalışan değil, aynı zamanda çözüm ortağı olduğunuzu kanıtlayacaksınız. dört ve beş Şubat tarihlerinde maddi konular gündeminizi meşgul edebilir. Satürn'ün disiplinli açısı, fuzuli harcamalardan kaçınmanız gerektiğini hatırlatırken, Jüpiter'den gelen destekleyici etkiler uzun vadeli yatırımlar için kapı aralıyor. Gayrimenkul, dijital varlıklar veya sanatsal projelerden gelecek gelirler konusunda şanslı bir dönemdesiniz. iki bin yirmi altının ekonomik dinamiklerini iyi okumalı, kısa vadeli kazançlar yerine sürdürülebilir bir bütçe yönetimine odaklanmalısınız. Terazi burcu için hayat bir dengedir ve bu dengenin kalbi her zaman ikili ilişkilerdir. Sevgi dilinizi güncellemeniz gereken enerjiler altındasınız. Mevcut ilişkilerde derinleşme söz konusu. Partneriniz varsa, hafta başında yaşanabilecek ufak tefek iletişim kazalarını birer fırsata dönüştün. Merkür'ün konumu, ben yerine, biz diyebilmenin ödüllerini getirecek. Partnerinizle birlikte iki bin yirmi altı yılı için ortak bir vizyon belirlemek, seyahat planı yapmak veya evinizde dekoratif değişiklik kararı almak bağlarınızı güçlendirecek. Cuma günü, romantizmin en yüksek olduğu gün, kutlamaya ayırmak ruhunuza iyi gelecektir. Yalnız teraziler için yeni soluklar var. Sosyal kelebek olma vaktiniz geldi. Bu hafta katılacağınız seminer, sergi açılışı veya arkadaş toplantısı, hayatınızın geri kalanında önemli bir yer tutacak biriyle tanışmanıza vesile. Sizin zarafetiniz ve konuşma tarzınız, karşı tarafı adeta büyüleyecek. Ancak aceleci davranmayın, iki bin yirmi altı enerjisi, yavaş ve emin adımlarla kurulan bağları daha uzun ömürlü kılıyor. Bu kadar yoğun bir ajanda, terazi burcunun hassas bünyesini biraz yorabilir. Özellikle haftanın ikinci yarısında, durma ve dinlenme ihtiyacınız artacak. Böbrekler ve bel bölgesi sizin zayıf noktanız. Su tüketiminize iki kat dikkat etmelisiniz. Masa başı çalışıyorsanız, postürünüzü düzeltecek egzersizler yapmalı ve vücudunuzun esnekliğini korumalısınız. Soğuk algınlıklarına karşı bağışıklığınızı destekleyecek takviyeler veya doğal beslenme yöntemleri de gündeminizde olmalı. Siz güzellikten beslenen bir burçsunuz. Çevrenizdeki düzensizlik sizi zihinsel olarak yorar. Evinizde veya çalışma masanızda yapacağınız küçük temizlik veya düzenleme, ruhunuzdaki düğümleri de çözecektir. Sanatla ilgilenmek, belki resim yapmak veya sadece kaliteli müzik listesiyle vakit geçirmek, haftanın stresini üzerinizden bir vakum gibi çekecektir.
iki Şubat Pazartesi, haftaya hızlı bir giriş yapıyorsunuz. İletişim trafiği yoğun. Önemli mailleri ve aramaları sabah saatlerinde halledin. dört Şubat Çarşamba, beklenmedik haber veya teklif kapınızda. Maddi konularda risk almaktan kaçının ama fırsatları da elinizin tersiyle itmeyin. altı Şubat Cuma, Venüs'ün ışığı üzerinizde. Güzellik, bakım veya alışveriş için harika bir gün. Kendinizi şımartın. sekiz Şubat Pazar, haftanın yorgunluğunu atmak için sessizlik ihtiyacı. Sevdiklerinizle sakinlik, yeni haftaya enerjik başlamanızı sağlayacak. Haftanın motosu, merkezinde kal, dünyayı dengele. Sizin bu haftaki en büyük göreviniz, dışarıdaki kaosa rağmen kendi iç huzurunuzu korumak. Herkesin bir fikrinin olduğu, herkesin bir yöne koştuğu bu dünyada, sizin sakin ve objektif duruşunuz en büyük gücünüz olacak. Adaletin simgesi olarak, hem kendinize hem de çevrenizdekilere karşı dürüst olduğunuz sürece gökyüzü sizi ödüllendirecektir. İyi haftalar. Beğendiyseniz abone olmayı ve yorumlarda kendi burcunuzu yazmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta yeniden görüşmek üzere, sevgiler.